Uçurum uçurum gözlerine baktım sensin. Prangalarca boynuma taktım sensin. Dağ gölleri gibi gibi hasret çektim. Her gece uyku diye yattım sensin.
Ay Cemre. Yavrum bıkmadın mı şunu dinlemekten artık?
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım.
Mektubumu dinliyorum aslında. Pranga diyor benim için.
Bak şimdi.
Daha önce de söylemiştin.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım.
Yüklerimden kurtulmak istiyorum demiştin. Seninkilerden daha ağır benim yüklerim demiştin.
Yavrum Güney'e söylüyor onu.
Ah, belalım.
Ben de başta öyle düşündüm. Ama onun asıl yükü benim anne.
Cemre.
Bugün bahara uyandım resmen. Dünkü görüşmemizden sonra içime yaz gelmiş gibi. Çok mutluyum Kuzey. Burada bile mutluyum yani, öyle düşün. Tek bir sözünle hayallerimi gerçeğe dönüştürdün. Beni hayata bağladın. Bütün bulutlar dağıldı resmen. Güneş doğdu. Baktığım her yerde seni görüyorum artık. Bu yüzden her yere umutla gülümseyerek bakıyorum. Yüzümde hiç tükenmeyecek bir gülümseme. Seni gülüşüme sakladığım herkesten gizliyorum. Dışarı çıktığımda yapacaklarımızı düşünüyorum sürekli. Hayalimde elin hep elimde. Ayrı geçirdiğimiz her günün acısını çıkarırcasına. Bundan sonra bir saniye bile ayrılmıyoruz.
Birader bir su versene.